Efendim merhabalar, ben Abdullah. Videoma hepiniz hoş geldiniz. İnternette bir devre şeması ile ilgili araştırma yaparken karşıma bu on sekiz bin altı yüz elli lityum iyon pillerin videoları çıktı. Bu videolardan onlarcasını izledim arkadaşlar. Tabi hepsi için söylemiyorum çünkü çok güzel içerikler üretmiş üstadların videoları da vardı. Ama yüzde doksanı inanılmaz tehlikeli ve yanlış bilgileri doğru gibi anlatmışlar. Yani beni en çok şaşırtansa bu videolara gelen yorumlar ve beğenilerdi. Artık insanlar bu yanlışı doğru olarak kabul etmişler arkadaşlar. Ee, dediğim gibi çok güzel içerikler de gördüm üstadların çektiği ama bu yanlış bilgidir. Doğrusu bu şekilde yapılır gibi bir video görmedim. Onu da ben hazırladım. Gerçekten çok faydalı bir içerik oldu. Bu videoya sizden ısrarla like atmanızı istiyorum ki öne çıkalım. İnsanlar yanlış bilgilerden önce doğru bilgilere ulaşsınlar. E tabi abone olursanız da sevinirim. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, öncelikle fazla detaya girmeden bu piller hakkında kısa bir bilgi vermek istiyorum size. E, bu piller laptop bataryalarında, bazı el matkaplarında, aydınlatma cihazlarında, saç kesim aletleri gibi cihazlarda sıklıkla karşımıza çıkar. on sekiz bin altı yüz elli ismini boyutlarından almıştır, ölçülerinden almıştır. E, dört nokta iki volta kadar doldurulabilir bu piller. E, ama en verimli olduğu aralık üç nokta yedi volt olduğu için üç nokta yedi volt olarak kabul edilir. Markaya, kullanım alanına göre de miliamper değerleri değişiklik gösterir bunların. E, tabii ben en yüksek miliamper değerli pilin üç bin beş yüz miliamper olduğunu biliyorum bu pillerde. Piyasada üzerinde beş bin miliamper, altı bin sekiz yüz miliamper gibi yazan piller var ama e, bu piller sahte arkadaşlar. Sakın alıp kullanmayın. Çünkü henüz günümüz teknolojisinde bu boyuttaki bir pile bu değerlerin konulması mümkün değil zaten. E, fazla bir şey yok aslında. Bu piller doğru kullanımda ne kadar uzun ömürlü, kullanışlı ve güvenli ise yanlış kullanımlarda da bir o kadar tehlikeli hale gelebiliyorlar arkadaşlar. Şimdi doğru bilinen yanlışlara geçelim. Birinci doğru bilinen yanlışımız bu pillerin korumalı piller veya koruma devresine sahip piller olduğu söyleniyor. Birçok videoda bunu duydum. Koruma devresi bunlardır arkadaşlar. Ve bu pillerin hiçbirinin içerisinde bu devreden yoktur. Öncelikle bunları kaldırayım. Bunları daha sonra geleceğiz. Bu piller korumalı piller değillerdir. Peki nedir bu pillerin olayı? Bu pillerde bir güvenlik önlemi vardır arkadaşlar. O da bu pil yanlış kullanımdan, ısıya maruz kalmasından veya e, işte ısındığından dolayı içerisinde bir gaz salınımına neden olur. Bu sıkışan gaz dışarı çıkması için ya pili patlatır ya da şöyle söyleyeyim, basit anlatmaya çalışacağım. Şu artı kapağının artı kısmının altında bir kapak var. Sıkışan gaz bu kapağı attırır, devreyi keser ve sıkışan gaz dışarı çıkar. Bu da bir güvenlik önlemidir. Tabii ne kadar güvenebiliriz tartışılır. Ee, Bu bir koruma devresi veya korumalı pil olduğu anlamına gelmez. Zira bu pil bu duruma geldiyse bu pili koruyamamışız demektir. Bunu da şöyle yapıyoruz. Şu pilin artı kısmının kenarlarındaki boşluklardan açılan kapağı sert bir cisimle, ince sert bir cisimle sokup bastırarak tekrar yerine oturtturup devreyi tamam-, tamamlayıp, e, pili kullanılabilir hale getirebiliyoruz. Ama bu tarz bir deformasyona uğramış pili cihazınıza takarken veya cebinize koyarken iki kere düşünün derim. Evet, gelelim ikinci doğru bilinen yanlışımıza. Arkadaşımız bir telefon şarj adaptörü ve telefon kablosuyla bu pilleri şarj ettiğini söylüyor. Adaptöre ucunun kesil, ucunun kestiği bir, e, kabloyu takıp bunu da fişe takıyor. Tabii ben takmayacağım arkadaşlar. Buradaki artı ve eksi uçlarını şunlar olarak kabul edelim. Evet, artı ve eksi uçlarını buradan tutturarak ben bu şekilde pilimi şarj ediyorum diyor. Çünkü diyor bu da beş volt bir amper, benim şarj cihazım da alacağım, o kadar para vereceğim şarj cihazım da bu kadar diyor. Bu şekilde bunları bantlayarak akşam koyuyorum, sabahı pil dolmuş oluyor diyor. Şimdi arkadaşlar, dediğim gibi daha önce de bu piller e, korumalı piller değil. Eğer bu tarz bir şarj koruması almazsak, takmazsak veya kullanmazsak şarj ederken bu pil dört nokta iki volta kadar şarj edilir. dört nokta iki volt doldu diyelim pil. Daha fazla şarj edilmeye çalışılırsa, akım vermeye devam edilirse bu pile, bu pil zarar görecektir. Eğer şarj esnasında, e, bir sıkıntı çıkartmazsa kullanım esnasında ciddi sıkıntılar çıkartabilir. Şimdi şöyle diyelim, e, bunu bir bardak olarak düşünün. Bardağın içine kum doldurdunuz. Bardağın bir sınırı var değil mi? O sınıra kadar kumu doldurursunuz, daha fazla da almaz. Ama siz daha fazla kum doldurup bardağın üstüne çıkıp tepiniyorsunuz daha fazla alsın diye. E, bu bardak patlayacaktır. Yani kırılacaktır. Kırılmadı, çatladı diyelim ve siz bu çatlağı görmediniz. Kullanım esnasında eğer bu bardak elinizde kırılırsa daha büyük sonuçlara neden olabilir. Onun için bu pil dört nokta iki volta kadar dolduğunda bu devre, bu pil doldu, ben artık akımı kesiyorum der. Yani şarj korumasını sağlayan devre budur arkadaşlar. Direkt bunu buna değil, önce buna, sonra buradan da buna bağlamamız gerekir. Bu devre olmadan sakın bu şekilde şarj etmeye çalışmayın pillerinizi. Sadece bu piller için değil, hiçbir pil için e, şarj koruma devresi olmadan e, şarj işlemi yapmaya çalışmayın arkadaşlar.
Aslında gülsek mi ağlasak mı bilmiyorum. Çünkü arkadaşımız bu multimetre ile, yani bu ölçüm cihazıyla pillerin içindeki e, miliamper değerini ölçtüğünü söylüyor. Eski pilleri bulmuş. E, önce voltajını ölçüyor şu şekilde. Bakalım. Bu dört nokta on yedi volt. Sonra buradan bir değişiklik yapıp bunu da çeviriyor. Tam olarak bakmadım çünkü imkansız. Ee, aslında pilleri kısa devre yapıyor ve burada çıkan dört nokta bilmem kaç, beş nokta işte elli gibi e, verileri beş bin dört yüz miliamperlik, üç bin miliamperlik, beş bin miliamperlik, altı bin miliamper var içinde diye adlandırıyor. Arkadaşlar, multimetre ile pilin amper değerini ölçmeniz imkansız. Bu cihaz farklı ölçümler yapabilirsiniz ama pilin içerisindeki amper değerini ölçemezsiniz. Peki pilin amper değerini nasıl ölçeriz? Bunun da olmayacağı kesin. Pilin amper değerini arkadaşlar en doğru şekilde deşarj işlemi yaparken ölçülür. Bunun için bir kör yük kullanılabilir. Benim elimde yok şu anda. Ben ihtiyaç duymuyorum. Böyle bir cihazım var benim. Bu cihaz hem şarj edebiliyor, farklı miliamper değerlerinde şarj edebiliyor değişik boyuttaki pilleri, hem de e, miliamper değerlerini ölçebiliyorum. Mesela bunu ölçmüşüm. iki bin yedi yüz on beş miliamperlik bir e, güç var bunda. Şundaki daha net gözüküyor. Bunda iki bin beş yüz kırk miliamperlik bir değerim var. Bu cihazla ölçebilirsiniz. Bu cihaz pahalı, ben bu kadar e, yapmıyorum derseniz şöyle bir U S B tester cihazıyla miliamper değerlerini kolaylıkla ölçebilirsiniz. Bu cihazda içinden geçen e, miliamper değerini, kaç miliamper değeri geçmiş, kaç voltla şarj ediliyor gibi değerleri size verebiliyor. E, hatta şöyle yapalım. Bu iki cihazın, şu iki cihazın incelemesini çekeyim. Şuraya da bir e, link bırakırım. Aşağıya da açıklamalar kısmına da bir link bırakırım. E, oradan izlemek isteyenler olursa bu iki cihazın incelemesini de yapmış olalım. Şimdi geçelim diğer doğru bilinen yanlışımıza. Evet arkadaşlar, gelelim diğer bir doğru bilinen yanlışımıza. Ee, sanırım beş oldu, hatırlamıyorum. Bu pilleri bir batarya projesinde kullanırken seri bağlayıp direkt batarya olarak kullanmaya çalışan arkadaşlar var. Şimdi bu piller dediğim gibi öncelikle zaten e, volt ve miliamper değerleri aynı şekilde Powerbank'ta anlattığım gibi birbirine eşit veya çok yakın değerlerde olması gerekiyor. Bunların ölçülmesi gerekiyor. E, seri bağlandığında da işte üç nokta yedi, üç nokta yedi, üç nokta yedi, on bir küsür on iki voltluk bir e, değer alırız. Ama Böyle bir devre kullanmadan e, bu işlemi yapmak biraz tehlikeli olabilir arkadaşlar. Çünkü e, bu devre bu pillerin her birinin ayrı ayrı şarj ve deşarj korumasını sağlayan devredir. B M S devresi olarak geçer. Elimdeki e, S üç diye geçiyor. üç tane pili seri olarak bağlamamızı sağlıyor. Bu devreyi kullanarak bir e, şarjlı el matkabının pillerini, bataryasını, bitmiş bataryasını bu pillerle değiştireceğim arkadaşlar. Onun videosunu da şurada ve aşağıdaki e, açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Onun da videosunu çekeceğim sizlere. E, bu devre kullanılmadan direkt bunun artısını, bunun eksisine, bunun artısını da bunun eksisine bağlayıp on bir küsür on iki voltluk bir batarya elde edip kullanamayız arkadaşlar. Bu devreyi kullanmamız gerekiyor. Evet arkadaşlar, dediğim gibi bu piller doğru kullanımlarda ne kadar uzun ömürlü ve güvenliyse yanlış kullanımlarda da gerçekten bir o kadar tehlikeli hale gelebilirler. Lütfen bu pilleri kullanırken dikkat edelim. Evet arkadaşlar, benim internette gördüğüm yanlış bilgiler bunlardı. Elimden geldiğince bildiğim kadarıyla düzeltmeye çalıştım. Eğer atladığım varsa veya sizin bildikleriniz varsa yorumlar kısmına yazın, insanları bilgilendirelim. Abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.